Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaki videomuz kasırlar. Ihlamur Kasrı'nı çekeceğiz bu hafta. Bilgilerini sizlere aktarmaya çalışacağız. Ihlamur Kasrı ile ilgili tüm detaylar bu videomuzda olacak. Şimdi videomuza başlayabiliriz. Ihlamur Kasrı, Beşiktaş ve Nişantaşı arasında yer alan vadide Ihlamur Mesiresi'ndeki bir kasırdır. Buraya Abdülmecit tarafından 1839 ila 1861 tarihleri arasında Nigogos Balyana Merasim Köşkü ile Maiyet Köşkü olarak adlandırılan iki kasır yaptırılmıştır. Bunlardan Merasim Köşkü asıl Ihlamur Kasrı'dır. Yüksek bir sübusman üzerine tek kattan oluşan dikdörtgen planlı köşk kesme taşta inşa edilmiştir.
Bugün çevresinin gürültü ve karmaşasından kendini yüksek duvarlarla koruyan Ihlamur Kasrı, çok eskilerden bu yana Ihlamur Mesiresi adıyla anılan bir dinlenme alanının içinde kurulmuş iki yapıdan oluşur. Havuzlu Ihlamur Mahalli, Muhabbet Bahçesi ve Hacı Hüseyin Bağı adlı üç bölümden meydana gelen bu dinlenme alanının Sultan 3. Ahmet döneminde 1703-1730'da bir has bahçeye dönüştürüldüğü, 1. Abdülhamit 1774-1789 ve 3. Selim 1789-1807 dönemlerindeki düzenlemelerden sonra 19. yüzyılın ilk yarısında Sultan Abdülmecid'in de ilgisini çektiği bilinmektedir. Sultan burada bulunan sade bir bağ evine sık sık gelerek dinlenir, bazı konuklarını burada ünlü Fransız şairi Lamartine'yi burada kabul ederek görüşürdü. Daha sonra da bu sade ve küçük kasrın yerine 1849-1855 yılları arasında bugün bulunanları yaptırdı. Yapılardan biri Merasim Köşkü törenler için düşünülmüş ve kullanılmıştır. Öbürü ise Maiyet Köşkü sultanın maiyeti, kimi zaman da haremi için kullanılmıştır. Adlarıyla anılmış ikisine birden de Ihlamur Kasrı ya da Kasırları adı verilmiştir.
Merasim Köşkü'nün biraz ilerisinde bulunan Maiyet Köşkü daha sade bir yapıdır. İki katı olan bu yapıda giriş cephesinde iki kollu bir merdiven bulunmaktadır. Girişin ortasında bir hol ve merdivenler ile köşelerde 4 adet oda yer almaktadır.
Maiyet Kasrı olarak tanınan diğerine göre daha küçük boyuttaki yapıysa dış süsleme açısından daha yalın olmakla birlikte benzer anlayıştadır. Bu yapının iç süslemeleri de oldukça yalın biçimde ele alınmıştır.
I. Abdülmecid'in genç yaşta ölümünden sonra Abdülaziz ağabeyinin sevdiği bu yapılara ve çevreye fazla olmamakla birlikte ilgi gösterir. Meraklı olduğu horoz ve koç dövüşleriyle güreşlerin bazılarını bu bahçede yaptırırdı. Sonraları 5. Mehmet sık sık buraya gelip dinlenmiş, onun zamanında İstanbul'u ziyaret eden konuklardan Bulgar ve Sırp kralları 1910'da burada ağırlanmıştır. 24.727 metrekare yüzölçümündeki bir alanda 3 havuzu, bir su terazisi, bir kuyusu ve aydınlatma elemanları ile değerli ağaçlar arasında yer alan yapılar İstanbul'daki kasırların en küçük örneklerinden olup küfeki taşı ve mermerden 19. yüzyıl mimarisinin özelliği gereği barok ağırlıklı eklektik karma üslupta inşa edilmiştir. Yapılar ikişer kattan oluşmakta ve dikdörtgen planları bir salon etrafına dizilmiş odalarıyla benzer şemayı vermektedir. Dönemin yaygın mimari anlayışı planda yenilikten çok cephe düzenine önem gördüğünden özellikle ön cepheler fazlasıyla işlenmiş, bununla da yetinilmeyerek girişler gösterişli, çift kollu merdivenlerle daha göz alıcı bir hale getirilmiştir. Cumhuriyet'in ilanından sonra Ihlamur Kasrı 03.03.1924'te 431 sayılı kanun maddesiyle TBMM'ye bağlanmıştır. Meclis İdaresi'nin kararıyla 1951 yılında İstanbul Belediyesi'ne devredilmiştir. Köşklerin belediye tarafınca gerçekleştirilen restorasyon aşamasından sonra Merasim Köşkü, Köşk Tarihi Müzesi, Maiyet Köşkü ise Tanzimat Müzesi ismiyle halka hizmet vermeye başlamıştır. Fakat beklenen ilgiyi karşılamayan müzeler kapatılarak köşkler 1966 yılında yeniden TBMM'ye devredilmiştir. Ihlamur Kasrı 1978-1985 yılları arasında Milli Saraylar Daire Başkanlığı'nca yürütülen restorasyon çalışmalarının ardından özellikle çocukların sanat gösterilerine hitap eden bir mekan haline dönüştürülmüştür. Günümüzde varlığını sürdüren kasır büyük bir bahçe içerisinde etrafı iki aslan ve bir sırtlan heykeliyle çevrili bir havuza sahip olup hala İstanbul'da ziyaret edilip görülmesi gereken eserlerden biridir.
Bu haftaki videomuzun da sonuna geliyoruz. Tarihe Yolculuk'ta bu haftaki videomuz Ihlamur Kasrı'ydı. Ihlamur Kasrı'nı çekip sizlere aktarmaya çalıştık. Tarihini sizlere aktarmaya çalıştık. Görüntüler vermeye çalıştık. Umarım güzel bir video olmuştur. Videoların devamı için kanala abone olup bildirimleri açıp videoları da beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.